Sıvılar belirli hacimleri olan ve bulundukları kabın şeklini alan maddelerdir. Sıvı molekülleri arasındaki çekim kuvveti katılara göre daha küçük olduğundan birbirlerinden fazla ayrılmayacak şekilde birbirlerinin üzerinden kayarak yer değiştirirler. Sıvıları meydana getiren moleküller arası boşluk katılara oranla daha fazladır. Sıvılar ısıtıldığı zaman enerji alırlar. Bu enerji sıvı moleküllerinin kinetik enerjisini ve moleküller arasındaki uzaklığı artırır. Böylece sıvının hacmi artmış olur. Ancak sıvıların hacmi kuvvetle değiştirilemez. Sıkıştırılan sıvıların şekilleri değişir ama hacimleri değişmez. Örneğin bir balon içine su koyup ağzını bağladıktan sonra balonu elimizle bastırırsak balonun şeklinde bir değişme olur ama içine konulan sıvının hacmi değişmez. Bilindiği gibi sıvıların bir takım özellikleri vardır. Yoğunluk, adezyon ve kohezyon gibi. Yoğunluk. Birim hacimdeki madde miktarı olup her madde için ayrı bir değere sahiptir. Sıvıların yoğunluğu sıcaklığa göre değişir. Aynı sıcaklık ve basınçta sıvıların yoğunlukları hep aynı değerdedir. Kohezyon. Bir musluktan su damlarken önce küçük bir damla oluştuğunu, sonra damlanın büyüyüp aşağı doğru uzadığını ve nihayet musluktan kopup bağımsız halde fakat yine de bir bütün olarak yere doğru düştüğünü görürüz. Bir sıvının moleküllerini bir arada tutan kuvvete kohezyon kuvveti denir. Adezyon. Bir sıvının cama yapışması durumunda etkin olan kuvvettir. Örneğin çay içerken bardağı kaldırdığımızda çay tabağının da birlikte kalktığını görmüşüzdür. Çay tabağını bardağa yapıştıran kuvvet adezyon kuvvetidir. Kısaca benzer moleküller arasındaki çekme kuvvetine kohezyon kuvveti, benzer olmayan moleküller arasındaki çekim kuvvetine de adezyon kuvveti denir. Adezyon veya eşdeğer olarak kohezyon kuvveti deneysel olarak ölçülebilir. Yatay duran geniş bir cam yüzeyin altına değişik boyda küçük cam yüzeyler su ile tutturulmuştur. Suyun adezyon kuvveti sayesinde küçük cam levhalar düşmeden yüzeye yapışmışlardır. Daha sonra küçük cam levhalara belirli ağırlıklar yapıştırılmış ve hangi ağırlıkta büyük cam yüzeyden ayrılıp düştükleri saptanmıştır. Böylece yüzey alanı ile adezyon kuvveti arasında bir ilişki bulunmuştur. Bir sıvının yüzeyinde bir birim karelik alanı uzatmak veya artırmak için gereken enerji miktarına yüzey gerilimi denir. Sıvı içindeki moleküller çevresindeki diğer moleküller tarafından her yöne moleküller arası kuvvetler eşit olacak şekilde çekilirler. Oysa sıvının yüzeyindeki moleküller sadece sıvının iç kısmına ve yanlara doğru çekilir. Böylece içerideki moleküller yüzeydeki moleküllerden daha düşük enerji düzeylerine sahip olurlar. Bu da çok sayıda molekülün sıvı içine gitmesini, az sayıda molekülün ise yüzeyde kalmasını sağlar. Böylece sıvı molekülü küresel bir şekil alarak küçülür.
Yüzey çekilmesi, serbest yüzeyin altındaki moleküllerle üstündeki moleküller arasında bir basınç farkı meydana getirir. Bu basınca kılcal basınç denir. İnce kılcal borularda kılcal basınç nedeniyle sıvı yukarı veya aşağı doğru hareket eder ve sonunda belirli bir seviyede durur. Bu olaya kılcallık denir.
Borular içinde su, alkol ve kolonya gibi sıvılar konulduğunda kılcal boruda sıvı yükselir. Bu sıvılara ıslatan sıvı denir. Kılcal boru içine civa gibi sıvılar konulduğunda sıvı alçalır. Bu tür sıvılara ıslatmayan sıvı denir. Civanın içine selpak mendili batırıp çıkardığınızda mendilin ıslanmadığını rahatlıkla görebilirsiniz. Yüzeysel çekilme ve bunun sonucu olan kılcallık sıvıların serbest yüzlerinde fark edilen fiziksel bir niceliktir. Bir cisim sıvı içerisine bırakıldığında genel olarak sıvıdan daha yoğunsa batar. Ama bir toplu iğne su dolu kap içerisine uygun şekilde konduğunda yüzer. Bu, sıvıların yüzey geriliminden kaynaklanan bir durumdur.
Sıvıların yüzey alanını büyütmek için dışarıdan enerji vermek gerekir. Sıcaklık artarsa sıvının yüzey gerilimi düşer. Çünkü sıcaklıkla artan moleküllerin hareketi moleküller arası çekim kuvvetlerinin etkisini azaltır. Sıvıların yüzey gerilimi sıcaklığa bağlı olduğu gibi yoğunluğa da bağlıdır. Yoğunluk arttığında yüzey gerilimi artar. Sıvıların bir diğer özelliği de viskozitedir. Viskozite, sıvıların akmaya karşı gösterdikleri dirençtir. Aynı bidonlara su ve yağ doldurulup ters çevirdiğimizde hangi bidon daha çabuk boşalır? Bu sorunun cevabı viskozlukla ilgilidir. Su az viskoz olduğundan daha çabuk, yağ ise daha çok viskoz olduğundan geç boşalır. Katı yüzeye değen akışkan taneciklerin katı yüzeye yapışmalarına ve o yüzeyin sahip olduğu harekete aynen sahip olmalarına akışkanların yapışma özelliği denir.